Evet, bugün sizlerle birlikte Insurgency Sandstorm'da Battlefield'a yeni eklenmiş silah deneyeceğiz. Baktım bu oyunda da vardı. Gayet de güzel, gayet güçlü. O yüzden burada da deneyeceğiz. Siz de yorumlarda hangisi daha güzelse fikirlerinizi belirtebilirsiniz. Şöyle gidelim bakalım. Bu oyunda bildiğiniz üzere normal modlarda oynarken, hani böyle ciddi modlarda oynarken silah direkt alamıyorsunuz. Puan kasmanız gerekiyor, adam öldürmeniz gerekiyor. 5 puan falan istiyor galiba. Bu cidden ciddi bir sayı, 5 puan. Yani bunu alıp ulan adam öldürmüşler, ben vuracaktım. Çok güzel. Silah gördüğünüz gibi mükemmel. Dümdüz atıyor. Eklentileri ben kafama göre taktım bu arada. Yine her zamanki gibi susturucuyu taktım. Bilmiyorum, benim bayağı hoşuma gitti ya. Silah çok güzel. Güzel. İkinciyi de vurduk. Şöyle yavaş yavaş oynamamız lazım. Insurgency videoları bayağı izleniyor ya. Güzel. Benim hoşuma gidiyor böyle farklı oyunları izlemeniz. Çünkü Türkiye'de Valorant'tan falan ibaret galiba benim bildiğim kadarıyla. Böyle farklı çok izlenen oyun görmedim ben. Valorant'ta bok gibi bir oyun olduğu için beni sarmıyor kardeşim. O yüzden böyle farklı oyunların izlenmesi çok hoşuma gidiyor benim. Ki böyle silahlı oyunlar arasında bence bana göre şimdiye kadar oynadığım en oyun Insurgency. Yani bunu çoğu videoda bahsediyorum zaten. Gerçekçi bir oyun. Silah modellemeleri, eklentileri vesaire çok güzel. Üstüne şey de çok güzel. Karakter özelleştirmesi de çok güzel. Bak, böyle bir karakter yapmış mesela. Bu böyle yapmış. Çok farklı. Bunu da gösteririm şeyde, ana menüde. Karakter özelleştirmeleri mükemmel cidden. Ben iki tane çok güzel karakter yaptım. Onlarla oynuyorum. Bilmiyorum, benim bayağı hoşuma gidiyor. Genel olarak hani şu ana kadar benim oynadığım en iyi silahlı oyun ya. Hani Modern Warfare 2 ile kapışır bence. Lan lan lan. Arkadaymış adam, tamam. Ya herkes tek olduğu için cidden zor bu arada ya. Çok yavaş oynamanız gerekiyor. Hani oyunun iyi olma konusunda da bence hani şu grafikler zaten Modern Warfare 3'ten kat kat daha iyi bana göre. Hani 2018 oyunu olmasına rağmen bunun yeni oyunu çıksa ben %100 silip süpüreceğini düşünüyorum ya piyasayı. Çok da zaman geçti aslında. Ne zaman yapacaklar hiç bir fikrim yok. Böyle 4-5 yıl geçti rahat. Artık yeni oyun yapmalılar bence. Güzel. Sen bir eşeksin ya. Şurada bir yerde pusmuş galiba. Neyse, vuramadı, sıkıntı yok. Hop. Yine bir yerlerde birileri var ama. Güzel. Adamın beyninde ping var gibi. 10 saat sonra <laughs> ateş ediyordu. Vuramadı o yüzden. Valla ses duyamıyor gibiyim. Aa, burada. Ne yapıyorsun lan? Çok güzel. Vuruş hissiyatı da çok güzel ya. Yani oyunda pıt pıt sesin olmamasına rağmen çok güzel bence. Adam mıydı lan o? Ah be oğlum be. Aynı renkte göremedim.
Çok güzel. Bu mod benim bayağı hoşuma gitti ya. Bu arada bildiğiniz, önerebileceğiniz ses temizleme programı varsa cidden çok güzel olur. Bunu da söylerseniz kullanacağım. Ben HyperX Quadcast kullanıyorum. Bu da bildiğiniz üzere şeymiş. Ben başta herkeste var diye alıyordum. Hani araştırmadan almıştım mikrofonu. Kanka sen bir yat aşağı. Hani bu odanın ortasına koyuyor musun? Etraftaki her şeyin sesini alıyormuş. Hani adı üstünde Quadcast. Dört tarafında da mikrofon var yani. Ben bunun böyle olduğunu bilmiyordum. Herkes var RGB, RGB güzel gözükür videoda vesaire diye almıştım. Bu çok yanlış bir şeymiş kardeşim. Yani böyle normal video çekiyorsanız vesaire almayın Quadcast. Çünkü odadaki sineğin sesini bile alıyor. Hani siz düşünün. Ben şeyi kullanıyorum. OBS'in ses temizlemesini kullanıyorum. Bu da çok fazla şeye engelliyor. Benim konuşurken sessiz harfleri çok fazla yutuyor. O da peltek gibi oluyor. Güzel bir ses programı biliyorsanız, önerirseniz çok teşekkür ederim şimdiden kardeşim. Biz de oynamaya dönelim artık. Güzel. Arkada var bir tane. O arkadakine gitmeye çalışacağım da bura çok açık ya. Amına koyayım, yandan yedik. Oğlum cidden çok zor ya. Çok güzel. Bu arada zorlukla alakalı ben önceki videoda bir şey söylemiştim. Ama tam anlaşılabilir söylememişim galiba. O yüzden şu an tekrarlıyorum. Bu oyunu daha kolay oynamak istiyorsanız Xbox'tan satın alın. Hani Windows'un var ya Xbox uygulaması, oradan alın. Eğer oradan alırsanız hem Xbox'ta oynayanlar hem de cidden konsoldan oynayanlar denk geliyor size. Konsoldan oynayanlar da bu oyun çok zor bir oyun olduğu için çok güzel oynayamıyorlar. Ve Xbox'tan alırsanız sadece oralarla eşleşiyorsunuz. Steam ve Epic'le eşleşmiyorsunuz. Hani arkadaşınızla beraber oynayacaksanız buna da dikkat etmeniz gerekiyor. Eğer siz Xbox'tan alırsanız arkadaşınız Steam'den vesaire almış olursa beraber oynayamıyorsunuz. O yüzden Xbox'tan alırsanız kardeşim kolay bir şekilde oynayabilirsiniz konsoldakilerle. Güzel. Ben orada rahat 30-40 kill alıyordum bu arada. Ya burada normalde ben hep diyorum ya bu oyunu yavaş oynayın, ses kasa kasa oynayın diye söyleyip dümdüz koşarak oynuyorum ya. Burada onu yapamıyorum. İşte burada cidden söylediğim gibi oynamak zorundayım. Çünkü cidden çok zor. Derken 9. bitirdik. Ben bir iki el daha atacağım. Güzel bir video olsun. Insurgency zor olduğu için videoda zor çıkıyor cidden. Silah genel olarak çok güzel ya. Silah burada da güzel. Yani tip olarak çok iyi değil bence. Ama burada daha güzel gözüküyor Insurgency'de. Ama güç olarak cidden çok güzel bir silahmış. Güzel güzel güzel. Hop. Sakin ol. Kanka senin orada ne işin var ya? Adam gelmiş öldürmüşler bu arada.
Güzel. Bura harbi iyi gibi duruyor bu arada. Hem sağdan soldan bakabiliyoruz. Çok güzel ama ses kasmak lazım gibi biraz. Bir tık. Çok güzel. Yok mu bir tane daha? Lan hayır. Hayır. Çok güzel, çok güzel. Bayağı kill aldım. <laughs> Güzel. Çok güzel. Bir yerden bomba geldi. Tamam. Şu an iyiyiz. Burada bayağı adam var da. Tamam. Çok güzel kill. Çok güzel kill. O da öldü. Bayağı iyiyiz şu an ya. Var mı gelen? Ah be oğlum be. <laughs> Adamın kostümü çok güzelmiş bu arada. Bu sefer de dördüncü bitirdik. Birinci bitirebilir miyiz acaba ya? 23 kill almışım da birinci zor gibi. Bir iki el daha deneyeceğim ben. Güzel bir video olsun kardeşim. Ya bu haritayı hatırlıyorum lan. Bunu bir önceki videoda oynamıştık. Bir önceki Insurgency videosunda. Yani bir tık eski gözüküyor burası. Güzel. Kardeşim şu türkünün sesini kısar mısın? Ses kasmak istiyorum. Teşekkürler. Çok güzel bir kill. Birinci olduk şu an. Güzel. Çok güzel bir kill daha. Tamam, birinci olabiliriz galiba ya. Bir tık dikkatli oynarsam bu el birinci olabilirim. Sanki biri böyle şeyle geliyor gibi. Stealth'te geliyor gibi şuradan ama. Vallahi göremedim. Ben şöyle gideceğim ileri doğru. Çok güzel, çok güzel. Çok güzel. Şurada birini vurdular sanki. Oğlum sunucu ağzına kadar dolu bir de. Herkes tek, niye bu kadar az şey oluyor, çatışma oluyor? Çok garip. Hayır. Bu eşeği şöyle arkalayacağım. Aşağıda falan mıydı yoksa şurada mıydı, ananı sikeyim altına sıçtım. <laughs> Hiç beklemiyordum. Yemin ederim hiç beklemiyordum. Tamam. Ateş eden bu değildi bu arada. Bir tane buralarda bir yerde şey olması lazım. SKS sesi duydum. Vallahi buralar boş. Öldürmüş de olabilirler SKS'liyi. Burada. Aynen. Çok güzel. SKS'li mi? Değil. Büyük ihtimal SKS'liyi vurdular ya.
Oğlum solda da var, şurada da var. Güzel. Şura gelse. Neyse düz durmayalım biz, ölürüz yoksa. Şu arkadaki sniper'ı vuralım aynen. Gelmiş ayağımıza kadar. Buralar boş. Çok güzel. Şu aşağıdaki miydi o bilmiyorum ama vurduk onu da. Hayır. Şuradan. Ama vurmuşlar adamı ya. Tamam. Biri altımızdan dolaşıyor gibi. Şu aşağıda da vardı yanlış duymadıysam derken yedik arkadan. Güzel. Kaç olduk? 18. Adam çok yakın bize ya. Ona biraz benim farkı açmam lazım. Şöyle gidelim kardeşim yavaş yavaş. Ne yapıyorsun lan? Tamam. Adam yetişecek bize ya. Hayır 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 hayır. Güzel. Arkadakine hiç bakmayacağım. Çünkü adam benim yerimi biliyor. Ben adamın yerini bilmediğim için dönüp vurmaya çalışırsam aim koymuş olacak. O yüzden hiç gerek yok. Güzel. Yakında da duydum bir tane ama nereye gittiği hakkında hiçbir fikrim yok. Çok güzelsin. Birinci olduk. Let's go. Kaç kill? 24 kill. Lan son bir kill varmış var ya, o son kill almasaydım. Yani bence zirvede bırakabiliriz kardeşim. Bu oyunda da kendimi kanıtladığımı düşünüyorum artık. Ya bayağı da iyi oynamışım ha. 24 kişi öldürmüşüm. 8 kere ölmüşüm. O zaman bu videonun burada sonuna gelelim. Daha fazla Insurgency videosu için videoyu beğenmeyi ve fikirlerinizi belirtmeyi unutmayın.
Down. I don't want no fucking bitch. 'Cause I came in the club with a motherfucking stick. Watch out, motherfucker, 'cause I'm looking for a lick. Got diamonds on my.